Herkese merhaba, Lingua Matik'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle yine sıfırdan İngilizce serimizin ikinci dersinden devam edeceğiz. Bu serimizi çok istediğiniz için başlattım. Eğer ilk videoyu, ilk dersi izlemediyseniz öncelikle gidip onu muhakkak izleyin. Buraya ve aşağıya linkini bırakacağım. Playlist, e, video oynatma listesi şeklinde de e, oynatma listelerinden görebilirsiniz. E, bu ders birbirinin ardı şeklinde, o yüzden muhakkak sırayla izlemenizi öneririm. Tamam mı? Anlaştık mı? Kanalıma hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeniniz Merve. Hazırsanız önceki dersimizin özetini yapacağız ve bugünkü dersimize başlayacağız. Arkadaşlar, ilk dersimizde İngilizcenin olmazsa olmazı, en önemli fiillerden biri olan verb to be'yi öğrenmiştik. Verb to be neydi? Olmak anlamına geliyordu ama cümle içinde onu olmak diye çevirmiyorduk. Verb to be'yi biz genelde cümlede am, is, are olarak geniş zamanda üç şekilde görüyorduk. İşte I öznemizde am, he, she, it öznemizde is, you, we, they'de ise are oluyordu. Sonra bunları nasıl negatif cümle yapacağımızı öğrenmiştik. Mesela I'm not, he, she, it isn't, you, we, they aren't şeklinde de negatif yapıyorduk, hatırlarsınız. O yüzden mesela cümle içinde mesela I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Bakın orada am is are'ı nasıl çeviriyorduk? Im, im, isin, ısın, bu takıları ekliyordu bizim isim cümlelerimize. Ben bir öğretmenim, sen bir öğrencisin gibi. You are a student ya da you are Turkish, he is Turkish diye cümlelere göre öznemizi uyarlıyorduk. Hatırladık mı? Hatırlamadıysak, izlemediysek muhakkak gidip ilk dersi izliyoruz. Tamam, bu ikinci ders. Şimdi arkadaşlar bugün size bu am is are'la soru sormayı öğreteceğim. Ki bu şekilde hemen birilerine soru sormaya başlayalım. Anlaştık mı? Şimdi İngilizce'de yardımcı fiil diye bir olay var. Bütün dillerde var. Yardımcı fiil dediğimiz olay genelde bir cümleyi negatif yaparken ya da soru yaparken bize ihtiyacımız olan eleman. Tamam mı? Şimdi bu am, is, are aslında bizim bir nevi yardımcı fiilimiz oluyor. Fiil ama bir yandan da biz bunlara bazen yardımcı fiil diye adlandırıyoruz. Çok fazla teorik kısma girmeyeceğim ama İngilizcenin temelinde şöyle bir kural var. Bunu unutmazsanız ilerleyen derslerde de neden sorularda ne yaptığımızı çok hızlı anlarsınız, tamam mı? İngilizce'de yardımcı fiil soru yaparken başa gelir, öne gelir, tamam mı? O yüzden bu sorularda da bizim am, is, are'ımız normal cümledeki sırasından değişerek başa gelecek. Mesela I am a student. Ben bir öğrenciyim cümlesinde am'in yerini alıp başa getireceğiz. Tamam mı? Şimdi sırayla hepsine örnek vereyim size. Sırayla yavaşça gidelim. Ama bu genel kuralı unutmayın. Soru yaparken İngilizce'de yardımcı fiiller genelde yer değiştirir ve öne gelir. Özneden öne gelir. Tamam. Şimdi mesela soru yaparken hani normalde nasıl çekimliyorduk biz am is are'ı? I am diyorduk ya. Soruda am I? Am I? Mesela yanında diyelim ki a teacher olsun. Ben bir öğretmenim. I am a teacher. Düz cümleyken am I a teacher? Ben bir öğretmen miyim? Sorusu oluyor. Tamam mı? Soruyu bu şekilde soruyoruz. Am ile I'ın yeri değişti. Bak şimdi hepsinde değişecek. Mesela normalde bizim bir cümlemiz he's a teacher iken şimdi ne olacak? Is he a teacher? Ya da is she a teacher? Ya da is it a dog? O bir köpek mi? Hatırlarsınız biz he erkekler için o, she'yi kızlar için o, it'i ise cansız varlıklar, konseptler ya da maddeler için kullanıyorduk. Köpek örneğini o yüzden verdim. Is it a dog? O bir köpek mi? Peki you we they'de ne olacak? Are vardı hatırlarsınız. Are başa gelecek. Are we? Are you? Are they şeklinde başa gelecek değil mi? Are we a teacher? Are we Turkish? Biz Türk müyüz? Are they Turkish? Onlar Türk mü? Gördüğünüz gibi soruyu nasıl yapıyormuşuz? Am is are'ı başa getiriyoruz. Anlaştık mı? Gelin şimdi size bol bol örnek vereyim ki bu şekilde iyice konumuzu anlayalım, tamam mı? Şimdi mesela bu örneklerimize bakalım. Ben geç mi kaldım derken nasıl sorarız İngilizce'de? Late, geç kalmak, geç demek arkadaşlar. Mesela am I late? Ben geç miyim? Geç mi kaldım? Kaldım demek istemiyorum. Hani başka bir fiil olarak size çevirmek istemiyorum ama geç demek hani geç miyim gibi çevirebilirsiniz. Am I late? O da mesela karşı tarafta diyebilir ki no, you are on time. You're on time. Kısaltıyorduk bol bol hatırlarsınız. On time vaktinde demek. Hayır, vaktinde geldin, vaktindesin, zamandasın derken no, you are on time. Bu kalıplar da çok kıymetli. Unutmayın, olur mu? E, late ne demekmiş? Geç. On time vaktinde demek. Yani vaktinde geç kalmadık ya da erken gelmedik. Peki diğer örneğimize bakalım. Is your mother at home? Is your mother At home. Burada is başa geldi gördüğünüz gibi. Your mother, annen, senin annen diyor değil mi? Ya annen orada bizim öznemiz oluyor. Senin annen she grubuna girdiği için is koyduk sorumuzun başına. Is your mother at home? Evde mi? At home, evde anlamı veriyor. Tamam mı? Cevabımız ne olabilir? No, she's out. She's out. O dışarıda. Out dışarı demek. O dışarıda derken she is kısaltıyordum. She's out. Tamam mı? Peki bir sürü mis gibi kelime öğreniyoruz bir yandan da. Şimdi bakalım diğer ifademize. Are your parents at home? Are your parents at home? Yani parents burada ebeveyn demek. Yani anneni ve babanı kasteder. Ebeveynlerin, senin annen ve baban evde mi? At home artık öğrendik. Evde mi? O da diyor ki no, they're out. They're out. They are. Nasıl kısalıyordu? They're. They're. They're out. Onlar dışarıda. Anlaştık mı? Bir örnek daha görelim. Odan soğuk mu diyelim. Soğuk mu? Odan soğuk mu? Senin odan ne olur? Your room. Senin odan. Your room hangi özne aslında? It değil mi? Hani bir tane senin odan nesne oluyor oda. O yüzden burada ne denir? Is koyacağız. Bize is lazım. Is'i koyduk. Is, sonra öznemiz geldi. Your room cold. Cold da soğuk demek. Is your room cold? Bakın sıralama nasıl gidiyor? Önce am is are, sonra öznemiz. Öznemiz neydi? O cümlede eylemi gerçekleştiren kişi ya da şey. O burada mesela kişi değil, şey değil mi? Is your room cold? Tamam mı? Peki geldik. Mesela cevapta olsun ki yes, a little. A little biraz demek arkadaşlar. Şöyle de diyebilirdiniz tabii ki. Yes, it is a little cold. It's a little cold. Birazcık soğuk, soğuk anlamında bunu kullanabilirdik. Bir cümlemiz daha var siz örnek. Your shoes are nice. Shoes ayakkabılar. Ayakkabılarımız çoğul, ikili olduğu için çoğul kullanıyoruz. O yüzden bakın is olmaz değil mi? Çoğulsa ne gelecekti? Are. Your shoes are nice. Are they new? Onlar yeni mi? Are they. Burada they derken neyi kastediyorum? Your shoes. Ayakkabılarını kastediyorum. Çoğul olduğu için de are diyorum, tamam mı? Are they new? New yeni demek burada. Peki. Umarım şöyle soru yapmayı iyice oturtmuşuzdur. Am is are başa, sonra öznemiz, sonra kalan kelimelerimizi şu anlık dizebiliriz. Tamam mı?
Peki arkadaşlar, biz sorulara cevap vereceğiz. Nasıl cevap vereceğiz? Mesela odan soğuk mu dedi. Evet soğuk ya da hayır değil gibi uzun uzun cevap vermek yerine kısa cevap verebiliriz. Tamam mı? Ay, uzun uzun açıklamak istemiyorum. Varsayalım kısacık kısacık açıkla cevap vermek istiyorum. Hani sorularımız farkındaysanız işte sen öğretmen misin? Sen Türk müsün? Cevap nasıl gelir? Muhtemelen evet Türk'üm, evet öğretmenim ya da hayır Türk değilim, ee, hayır öğretmen değilim gibi evet hayırla başlıyor değil mi cevap? O yüzden biz bu tarz sorulara yes no questions diyoruz. Yani evet hayır soruları. Tamam mı? Ee, aynı e, benimle evlenir misin sorusu gibi will you marry me? O da bir evet hayır sorusu. O yüzden genelde yes ya da no diyoruz. Bunlar hep yes no soruları. Şimdi arkadaşlar yes no sorularına nasıl cevap vereceğiz? Onu öğreteceğim size. Yani bu sorulara biz kısa cevap olarak nasıl cevap vereceğiz? Şimdi eğer cevabın evetse yes dedin, yes evet anlamında. Yes'imizi koyduk, virgülümüzü attık. O da çok önemli. Hep böyle virgül koyacağız yes'ten sonra. Sonra mesela öznemiz neyse, cevabı hani kim tarafından veriliyor? Özne neydi? Hani İngilizce'de I, he, she, it, you, we, they vardı. Bunlar bizim öznelerimizdi değil mi? Bunlar öznelerimiz. Yes'imi koydum, virgülümü attım. Öznemi koyup verb be fiilini çekimlenmiş haliyle yazıyorum. Mesela biri bana dedi ki are you cold? Soğuk, hani üşüdün mü? Soğuk, soğuk musun gibi çevirebilirsiniz. Soğuk musun? Üşüdün mü? Ben de diyorum ki yes, I am. Yes, I am. Çünkü niye? Bana sordu. Ben de yes, I am diye cevap verdim. Bu işte kısa cevap örneği. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Farkındaysanız yes, I'm diye kısaltmadım. Değil mi? Hani hep kısaltın kısaltın, az diğer derste de bugün de diyorum ya kısaltmaya alıştırın kendinizi. Normal pozitif cümlelerde kısaltıyoruz. Ama adam zaten kısa cevap. Hani zaten kendisi kısacık cevap. Daha fazla kısaltmak tuhaf olacağı için yes I'm olmayacağı için yes I am diye uzun uzun söyleyeceğiz. Yani kısa cevaplarda am, is, are'ı kısa haliyle yazmayacağız, söylemeyeceğiz. Tamam mı? Eğer full cümle ise o zaman tabii ki uzun uzun söyleyebilirsin, kısaltabilirsin tabii ki. Peki şimdi he, she, it'e bakalım. He, she, it'te biz ne getiriyorduk normalde? Is değil mi? O yüzden diyeceğiz ki mesela yes, he, she, it is. Nokta. Bitti. Yes'ten sonra tabii ki virgül var. Unutmadın değil mi? Peki. Ee, peki you, we, they'de nasıl olacak? Yes, you, we, they are. Yes, you, we, they are şeklinde olacak. Şimdi tablomuzu böyle bir oluşturalım. Sonra size örnekler de vereceğim, tamam mı? Şimdi gelelim negatiflere. Varsayalım sorumuzun cevabı no. Nasıl kuracağız cümlemizi? Önce no'muzu dedik. No. Sonra virgülümüzü attık her zamanki gibi. Sonrasında Öznemize hani not getirecektik biz negatife. Geçen dersimizde öğrenmiştik. Not'la negatif yapıyorduk. İki şekilde söyleyebilirsiniz. İkisini de vereceğim. Önce ilk yolu vereyim. Önce şöyle diyebilirsiniz. Mesela no, I'm not. I'm not. I'm'ı burada kısaltabilirsin. Tamam mı? I'm the, I am not yazmana gerek yok. I'm not diyebilirsin. He, she, it is not'tı ya. Bunu isn't diye söyleyebilirsin. Isn't. You, we, they are not olacak. Aren't diye kısalacak. Bakın dikkat edin kısaltılmış hallerine. Bir de şöyle diyebilirsiniz. Şimdi isn't, aren't diye değil de mesela no, he's not. Isn't yerine is'i sadece kısalttım ve not'ı olduğu gibi yazdım. No, he's not. No, she's not. No, it's not. No, we're not. No, you're not. You are değil de you're not. Uh, they're not şeklinde söylüyorsunuz. Tamam mı? Şimdi gelin size birkaç tane soru söyleyeyim. Hatta siz de kendinizce şöyle birkaç dakika, birkaç saniye düşünün. Birlikte kısa cevap verelim bunlara. Tamam mı? Hadi bakalım. Diyorum ki, are you tired? Are you, sen yorgun musun? Are you tired? Mesela yorgunsan nasıl cevap verebilirsin? Yes, I am. Yes, I am. Ne yapmıyorduk? Yes'li cevaplarda zaten kısa olduğu için yes I'm diye kısaltmıyorduk. Çünkü çirkin geliyordu kulağa. Tamam mı? Unutma. Yes, I am. No deseydin nasıl cevap verecektin? No, I'm not. No, I'm not. Hayır, değilim anlamını vermiş oluyor. Tekrardan tired falan hiç eklemiyoruz. Kısa cevap kısaltıyoruz. Peki. Are you hungry? Aç mısın? Are you hungry? O da diyor ki mesela no, I'm not. But I'm thirsty. Susuz arkadaşlar. Susuzum derken I'm thirsty. I'm not hungry. Aç değilim ama susuzum. No, I'm not. I'm thirsty. Peki. Is your friend English? Senin arkadaşın İngiliz mi? Ben de diyeceğim ki yes, he is. Mesela arkadaşın dediği için değil mi? Erkek olduğunu biliyoruz şu an. He, yes, he is. Şöyle cevap vermeyin, olur mu? Yes, my friend is. Mm, gerek yok. İlla he, she, it, you, we, they bunlardan özneyi uyarlaman lazım. Peki başka bir sorumuz. Are these your keys? Bunlar senin anahtarların mı?
Neden çoğul yaptık? Çünkü keys çoğul. O konuyu da öğreteceğim size. Keys derken orada S takısı çoğul, anahtarlar anlamına veriyor. Biz genelde anahtarları çoğul kullanıyoruz. O yüzden are these your keys? Bunlar senin anahtarların mı? Bize ne diyeceğiz? Çoğul olduğu için cevapta yes, they are. Yes, they are. Negatif olsaydı nasıl verecektik? Eminim artık biliyorsun. No, virgül attık mı? They aren't. Ya da no, they're not. İki şekilde de negatif verebilirdik. Peki. Bir örnek daha vereyim size. That's my seat diyor biri. O benim sandalyem. O benim sandalyem diyor. Ben de diyorum ki no, it isn't. Niye burada it dedim? Çünkü my seat e, oturduğun sandalye, koltuk, onu oturduğun yeri kasteder. O benim diyor biri. Ben de no, it isn't. It dediğim bu sandalyem olduğu için, cansız varlık olduğu için it dedim. Anlaştık mı? Şimdi soru sormayı da öğrendik. Am is are dedik, yardımcı fiiller dedik. Başa gelir, özneden önce gelir. Öznemiz, sonra da kalanımız geliyor. Ee, unutmayın bunu, İngilizce'de kurulum bu şekilde gidiyor. Düz cümlelerde özne, yüklem ve object diye gider. Tamam mı? Subject, verb, object. Bu böyle bir sıralama vardır bizim. Ama sorularda nasıl oldu? Verb'ümüz başa geldi, am is are başa geldi. Sonra subject, sonra kalan ifadeler geldi. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar bizim yes no sorusu değil de belki başka sorularımız da olabilir. Mesela neredesin? Ne yapıyorsun? Hani e, saat kaç? Sen kimsin gibi. Yani bakın burada yes no değil de cevap bir bilgi gerektiriyor değil mi? İşte bu tarz sorularda ise biz başka bir gidişat izleyeceğiz. Tamam mı? Şimdi size onu öğreteceğim. Az önce öğrettiğim yes no sorularına sormayı ve cevabı öğretmiştim. Şimdi de eğer bir question word varsa, yani soru kelimesi varsa gidişat nasıl onu öğreneceğiz. Hazır mısınız? Peki öncelikle bazı gelin soru kelimeleri öğrenelim. Hani nasıl soru kelimelerimiz, neyden bahsediyorum? Sonrasında bunları soru içinde, cümle içinde kullanalım. Mesela bizim genel soru kelimelerimiz where, where, nerede demek. What, what, ne demek. Who, who, kim demek arkadaşlar. Woohoo değil, woohoo değil sakın. Woohoo, oradaki partideki woohoo değil. Who, who. W hiç yokmuş gibi değil mi? Who diyorum. Kim demek? How, How nasıl demek ve bizim bir de why sorumuz var. Niçin? Niçin? Tamam mı? Why sorumuz var. Şimdi bu sorularımız bizim genel en çok sık kullandığımız soru kelimelerimiz, yani question words'lerimiz. Şimdi gelin bunlar varsa cümlede nasıl soru yapacağız onu öğrenelim. Mesela annen nerede? Senin annen nerede? Şimdi kafanda bir şeyler oluşsun. Öncelikle senin annen nasıl deriz İngilizce'de? Senin annen özne olarak ne? Am mi, is mi, are mi gelecek onu karar ver. Tamam mı? Şimdi birlikte kuralım sorumuzu. Soru kelimemiz her zaman en başa gelecek. Tamam mı? Bu sabit. O yüzden where, senin annen nerede dedik ya, nerede? Soru kelimemizi en başa koyduk. Where. Sonrasında yardımcı fiil gelmeli. Yani am, is, are. Şimdi am, is, are'a karar vermek için öznenin ne olduğunu düşünmek zorundasın. Senin annen she oluyor değil mi? O yüzden ne gelecek? Is gelecek. He, she, it'te hani ben is getiriyordum. Where is your mother? Oldu mu? Senin annen nerede? Soru kelimemi yazdım. Is your mother. Where is your mother? Eğer mesela yes no sorusu sorsaydık şöyle sorardık. Mesela annen evde mi? Bakın bu yes no sorusu. Evet, hayır sorusu. Ee, ne derdik o zaman? Is she at home? Is she at home? Dikkat edin. Eğer soru kelimemiz varsa en başa önce o geliyor. Is she diye devam ediyor. Anlaştık mı? Mesela sen nerelisin diye soralım. Sen nerelisin, nereden geliyorsun gibi bir sorumuz var İngilizce'de. Çok kullanırız bunu. Yine nere ifadesi olduğu için where en başa gelecek. Where sen diye soruyorum. Sence am, is, are'dan hangisi gelecek? Evet, are gelecek. Where are you from? From orada dan den takısını veriyor. Neredensin, nerelerdensin, içinden misin derken ki dan den var ya, o takıyı veriyor from. Where are you from? Tamam mı? Sen de işte I'm from Canada. I'm from Türkiye. Ben Türkiye'denim gibi cevap verebilirsin. Okey. Başka bir sorumuzu görelim. Senin kedin ne renk? Ne renk? Bakın ne neydi? What? Renk color arkadaşlar. Color İngilizce'de. O yüzden ne rengi en başa bir koyalım. Ne renk? What color? What color? Şimdi yardımcı fiilimiz lazım. Bir de öznemiz lazım. Öznemiz ne? Your cat. Yani senin kedin. Bu ne olur bizim özne grubumuzdan? It olduğu için is gelecek. Tamam mı? What color is your cat? Sen de ne dersin? It's orange. It's orange. O turuncu. Burada it kediyi niteliyor arkadaşlar. Peki Joe kaç yaşında?
Joe kaç yaşında? Nasıl sorarız? Kaç yaşında bize how old sorumuz veriyor. Kaç yaşında demek? How old? How old is Joe? Joe. Cevabımız da mesela Joe erkek ismi. He is twenty-four. He's twenty-four diye cevap verebiliriz. Gelin bir tane daha örnek verelim. Mesela diyelim ki annenle baban nasıl? Ebeveyn kelimesini öğrenmiştik. Neydi? Parents. Parents. Tamam mı? Ebeveynler demek. Ne diyeceğiz? How are your parents? How are your parents? Ebeveynlerin nasıl? Cevabımız da mesela they are, they are very good. They are very good şeklinde cevap verebilirdik. Görüyor musunuz? Am, is, are soruda nasıl öne geliyor? Cevapta düz sırada özne, am, is, are sonra kalanını kullanıyoruz. Peki şimdi gelelim fiyat sorarken, mesela bir şeyin fiyatını sorarken nasıl soracağız? How old yaşı soruyu unutmayın. Fiyatımız da how much. How much sorusuyla soruyoruz. Ne kadar? How much are they? Mesela varsayın bir ayakkabılara baktım böyle. Ayakkabı çift ya, ikili olduğu için hep çoğul kullanılıyor. Buna da alışın. How much are they? Onlar ne kadar derken how much are they? Eğer tekil olsaydı bir şeyin fiyatını sorsaydım how much is it? Is it diyecektim. Cevap da işte ne olur? They are two hundred pounds. iki yüz pound. Pound İngiltere'nin para birimi, tamam mı? Ya da it is ten liras. ten Turkish liras şeklinde cevaplayabilirdim. Peki. Bir de why sorusuyla size bir örnek soru göstereyim. Mesela neden pahalı? Mesela o neden pahalı? on T L niye pahalı diye soralım. Mesela diyeceğiz ki why is it expensive? Expensive pahalı demek. Why is it expensive? Tamam mı? Bunlar bizim question word'lu sorularımız. Yani eğer bir soru kelimemiz varsa bu şekilde kullanıyoruz. Ee, soru kelimesi başa, am is are sonrasına, sonrasında öznemiz geliyor ve devamı geliyor. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar size bir ödev vereceğim. Ben cümle, Türkçe cümleler söyleyeceğim. Sizden onların sorusunu aşağıya yazmanızı istiyorum. Ki bu şekilde bir bakalım nasıl pratik yapmışız, nasıl anlamışız. Ben de elimden geldiğince hatalarınızı düzelteceğim. Tamam mı? Hadi bakalım, size sorularım geliyor. Türkçesini söylüyorum, siz İngilizceye çevirin bakalım. Saat kaç? Saat kaç? Lucy nerede? Lucy nerede? O adam kim? O adam kim? Baban nasıl? Baban nasıl?
Annen ve baban evde mi? Annen ve baban evde mi? Peki bu soruları bir sormaya çalışın bakalım. Yapabilecek misiniz? Eğer anlamadığınız bir şey varsa bana yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Unutmayın, bu seri bu şekilde devam edecek. Umarım en faydalı biçimde yararlanırsınız bu seriden. Ders bir, ders iki, ders üç de böyle devam edecek. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğendiyseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Faydalı bulduysanız beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun ki videolarımız karşınıza daha çabuk çıksın ve ben bu şekilde daha çok kişiye ulaşayım ve daha çok sizler için çalışmaya, video çekmeye devam edeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.